Bilmiyorum ya.
Bir dakika. Bekle dur. Dorsa hasarı %36 oldu. Orospu çocukları. Benim Dorsa'yı gördün mü? Orospu dur dur oğlum, görev iptal abi, istemiyorum. Ver.
Kanka.
Nasıl kaçıyorsun oğlum? Nasıl kaçıyorsun?
Ananı satayım, geri zekalı.
Ana yürüdüm ya.
Bak. Bak.
Okumadım.
Nasıl okumadın?
Görmüyorum. Allah.
Tamam, öleceğim öleceğim.
Gel gel. Gemiye niye girmedi bu mal?
Bilmiyorum.
Kapıyı kapa, kapıyı kapa.
Ananı sikeyim, kapıyı kapa.
Ne kadar ödüyor bu?
Ananı sikeyim sana.
Lan nasıl şey girdi?
Uçursun.
Söyle de uçursun.
Kanka koş uçur, koş uçur. Hemen uçur gemiyi.
Kaç ananı sikerim, ananı sikerim, ananı sikerim.
Motor gitti.
Motoru niye söküyorsun?
Gerizekalı. Ne oluyor?
Lan?
Ne oluyor? Ne oluyor?
Aradan atladım. Aradan atladım.
Gelme.
Gelme gelme anasını sikerim, gelme gelme.
Gelme. Gelme, ne olur gelme, ne olur gelme. Sen nesin amına? Gelme.
Devam et. Arkanda.
Sakin ol. Ananı sikeyim. Bunlar ne?
Nereden iki tane oldu.
Lan oğlum. <laughs> Gelme gelme. Ananı sikeyim.
Ölmemiştir ya.
Kazım. Beni duyuyorsan armut, duymuyorsan ananı sikeyim.
Aa.
600, 1600, 1600.
Şekil aynı şekil gel, aynı şekil gel.
Çal çal çal.
Gel gel.
Ya.
Yaprak gel, yaprak gel, yaprak gel, yaprak gel. Gel.
Neredesin? Geliyorum.
Bak. Çok zevkli değil mi?
Kim? Zevkli aynen. Ne oluyor lan?
Gel gel yap.
Ne oluyor?
Bir şey olmuyor.
Emin misin?
Evet gel beraber yapalım hatta. Bir şey olmuyor işte.
Zaten buzdolabı taşıyor gibi hissediyorum şu an. Verdi elime dumbbell gibi şeyi.
Yapsana.
Ya of abi mal.
Oğlum burada nasıl mayın olabilir? Kanka sana bir şey diyeyim mi? Ben bunu atlarsam tutulurum. İzle şimdi. İzliyor musun?
Yapma. Yapma.
Ölecek. Ölecek.
Ezvin, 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 Ezvin bak.
Yapma.
Bir daha bana güvenme Eren.
Bak
Lütfen.
Sana güveniyorum, yapabilirsin.
full W'ye basılı tut. Full W'ye basılı tut. Atladığın zaman.
Sana güveniyorum.
Görmedim ki. Pat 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 diye bir girdiler bana.
Baba baba burada burada bak görüyor musun? <gasps> Sakin ol. Ananı sikeyim çıkmaz sokak. Kanka iki taretin arkasındayım.
Eren ne yapıyor? Eren.
Al Kazım, al Kazım. <laughs> Tamam tamam.
Siktiniz lan. Porno açacağım, çık.
Çıkar. Eşya anlamda.
Hadi.
Geri zekalı.
Ya var mıydı kanka? Harbi orada.
O mayın galiba.
Mayına oturursak yarrağı yeriz bu arada, biliyorsun değil mi? Nerede mayın var?
Bu ne lan?
Ne oluyor?
Ananı sikeyim.
Gelin.
Benim de benim de benim de benim de.
Ne olur bana vur, bana vur, bana vur. <laughs> Geç geç.
Beyler çok şey mayın geldi.
Ne olur bana vur.
Onu verir misin? Benim de o.
Artık benim, git buradan.
Ne çağırdı?
Bir şey.
Buldum. Bak. Yumurta.
Bu ne lan?
Ha, atabiliyorum. Gel. <laughs> Ananı sikeyim.
Avradını sikeyim, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Köprüde zıplayan.
Ya ananın amına dekme atayım, ananın amına dekme atayım.
Bir şey olmadı, gel lan gel. Bir şey olmuyor, gel gel.
Aha köprü yarrağı yedi, köprü yarrağı yedi.
Dur. Sakın gitme. Lan beni al, beni al. Kanka kanka. Aç şu kapıyı, delirtme beni.
Ananı sikeyim.
Kanka aç şu kapıyı.
Kazım yok. Şunu taşısana. Şunu taşı bak. Bunu ben vuruyorsun.
Ver, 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 ver.
Ama bana vurma vallahi cam gider ölürüm. Yapma yapma yapma.
<laughs> İşte araba yamuldu.
Motor aldım. Motor aldım. Motor aldım sür. Ananı
Slime var Allah kahretsin. Bekle dur. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Zıplıyorum. Lan!
Hadi. Lan götünü sikeyim.
tut onu tut. Bir tane tut.
Bir şey kalmadı.
Nokia gitti, Nokia gitti.
Arabanın önü gitti. Arabanın önü gitti.
Düz, düz geri, düz geri.
Öldüm.
Ananı sikeyim, araba gitti.
Tam tam tam. Araba gitsin. Geri, geri düzleniyor, geri düzleniyor.
Öldüm öldüm.
<laughs>
Ay senin götünü.